Cineverse'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün House of Dragon'da spoilerlı içerikleriyle devam edeceğim. Fakat başlamadan önce Bartın için bir başsağlığı mesajı ile araya girme zorunluluğu hissediyorum. Bir tarafta insanlar emekleri ve ekmek parası için ölürken bazen insanın içinden gerçekten bir şey yapmak gelmiyor. Bugün de bizim için, hiç değilse benim için o günlerden birisi, o anlardan birisi. Fakat etrafımızdaki tüm bu olumsuzluklara, üzüntülere, acılara rağmen bir şekilde devam etmemiz de gerekiyor. O yüzden bugün karşınızdayım. Umarım tekrar böyle bir şey yaşanmaz. Video konusuna gelirsek de yine spoilerlı bir içerik olan ve oldukça bence merak uyandırıcı olan ve tahminime göre sezon finalinin son kısmında karşımıza çıkma ihtimali çok yüksek olan bir olay, bir ejderha savaşı, ilk ejderha savaşı, ilk ejderha kavgası. Benim tabirimle de ilk ejderha katlini anlatacağım size. Ben bu olayı iç savaşın kırılma noktası olarak görüyorum aslında. Çünkü tüm bu detaylar burada birleşiyor ve savaşı farklı bir noktaya getiren olay bu. Bunları zaten olaydan sonra detaylı olarak videonun sonunda anlatırım. O yüzden ben çok önemli görüyorum ve bu videoyu çekmek istedim. Tahta kimin çıkacağı konusunu geçen videoda anlatmıştım. Kartını sağ üst köşeye eklerim, izlemeyenler oradan bulabilir. Bu videonun devamı gibi, yani bağlantılı şekilde ilerliyorum. Bundan sonra bağlantılı yine bir video daha çekeceğim. İsterseniz hiç daha fazla vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Taraflar yeşil ve siyah konsey olarak, iki konsey olarak ayrıldıktan sonra müttefik arayışına giriyorlardı. Rhaenys'in annesi Jocelyn bir Baratheon'dı ve Baratheon'larla Rhaenys'in ne kadar yakın olduğunu biz dizi boyunca gördük. Özellikle ilk bölümlerde. Sonra Rhaenyra'nın muhabbetlerinde falan, o evlilik mevzularında falan oldukça bu gündemdeydi. Yani bunu karşımıza çıktı. Boremund üzerinden gördük bunu. Boremund'la Rhaenys'in arası gerçekten çok iyiydi. Fakat aradan uzun yıllar geçtiği için tabi burada Boremund'u ölmüş olarak göreceğiz. Karşımıza ölmüş olarak çıkacak. Yerine Boremund'un oğlu Boros geçiyor. Baba oğul aslında tam ters karakterdeler. İkisi birbirinin tamamen zıt karakteri yani. Boremund ne yaptığını bilen, çok iyi bir duruşu, uzaktan belirli bir duruşu olan biriyken Boros ise biraz daha böyle gevşek, sağı solu belli olmayan bir tip olarak karşımıza çıkacak. Bu müttefiklik mevzularını da tartışılırken kime gidelim edelim diye en son bu işte güvercin falan veya bir elçi göndermek yerine doğrudan Jace ve Luke özellikle bizim kendimizin gitmemiz, biz gitmeliyiz diye öne çıkıyorlar. Ve Rhaenys Stormlands'in yanında, bizim yanımızda olacağını söylüyor. Çok net bir şekilde bunu vurguluyor. Zaten Rhaenyra ve diğerleri de bu şekilde düşünüyor.
Rhaenys'in bu çıkışı sonrasında önce abisi Jace, o tabi vadiye, Stark'lara falan gidecek. Önce de kendi atıyor aslında bu fikri. Ulak yerine diyor ki ejderha sırtına biz gidelim. Ejderhalarla beraber o bizi gördüğü zaman, hem doğrudan kraliyet ailesinden biri geldiği zaman daha fazla etkilenirler diyor. Luke de ona destek oluyor. Jace diğer tarafa giderken onun görevi biraz daha zorlu. Onu da anlatırım detaylı olarak. Luke biraz daha böyle kolay ve kısa bir görev veriyorlar. Storm's End müttefikliği cepte olduğu için oraya gidiyor Luke. Luke Storm's End'e gittiğinde aşırı fırtınalı, göz göz görmediği bir hava atmosferi onu karşılıyor ve ejderhasını indirmek için gerçekten çok uğraşıyor, çabalıyor ve zar zor bir şekilde indirdiğinde onları bu sefer fırtınadan daha beteri çok dehşetli bir kükreme karşılıyor. Gelişlerini ilk hisseden Vhagar oluyor. Aemond önceden, onlardan önce oraya varmış bir şekilde ve onları böyle aşırı ürkütücü bir kükremeyle karşılıyor. Arrax falan küçük bir ejderha olduğu için zaten çok ürküyor ve hani fırtınadan da rahatsız olduğu için inerken Luke falan sırtına atmaya çalışıyor. Luke son anda bağını falan çözüyor, kurtuluyor falan. İçeride tabii ki Aemond'un onu beklediğini bilerek giriyor Luke. Tabii öncesinde Aemond geldiğinde, Kraliçe Alicent Aemond'u gönderdiğinde Borros Aemond'u çok iyi bir şekilde karşılıyor ve kızlarından istediğini seçebileceğini söylüyor. Biraz daha o tarafa daha yakın. Hatta bayağı o tarafa yakın. Zaten Alicent Aemond'u gönderirken de bu şekilde gönderiyor. Yani git kızlarına kendini beğendir, kendini oraya kabul ettir ve bu müttefikliği bağla şeklinde gönderiyor. Borros Rhaenyra'yı böyle bizi cepte gördüğü için falan hani Rhaenyra'dan şikayet ediyor. Ben kimsenin cebinde hani beni yan tarafta kullanamaz gibisinden öyle bir serzenişte bulunuyor, öyle diyebiliriz. Bir erkeğin tahta geçmesini falan savunuyor belli ölçülerde. Yani siyahlara karşı böyle bir bilenmişliği var. Diğer yandan da kızını kullanarak yani Aemond üzerinden saraya yaklaşmak istiyor, diğer bir sebebi de. Aemond birini seçiyor ve aralarından müttefiklik tamamlanıyor. Zaten Luke çok daha gelmeden önce. Bunun üzerine Luke geliyor. Aralarındaki konuşmalar, Luke ve Aemond arasındaki konuşmalar özellikle ortamın atmosferi için çok önemli. Oraları nasıl işleyecekler aslında dizide de merak ediyorum. Aemond gelen piçe bakın bir Strong geliyor falan diye karşılıyor Luke'u zaten hani o kendine has mizahıyla sırılsıklam yağmurdan mı kaçtın yoksa altına mı işedin falan gibi laflar ediyor. Luke hiç sallamıyor onu, doğrudan Lord Boros'a kraliçe annemden size mesaj getirdim diyor ve mesajı uzatıyor böyle parşömen gibi bir şeyi. Aemond ise yine araya giriyor. Dragonstone fahişesi demek istedin herhalde diyor. Yani Aemond sürekli böyle kışkırtıcı olarak göreceğiz biz Aemond'u ve birden Luke'un üzerine doğru atlıyor. Mesajı alıp yırtmak istiyor. Tabi Lord Borros buna izin vermiyor ve askerlerine emir verip iki prensi birbirinden ayırıyor ve mesajı kendine getirtiyor. İki tarafında kendini istemesi aslında Lord Boros'un da çok hoşuna gittiğini söylemek lazım. Neyse mesajı okuyor, sonra Luke'a dönüyor ve bu mesajı kabul edersem hangisiyle evleneceksin diyor kızlarımdan. Luke ben zaten Rhaenyra ile nişanlıyım diyor. Yani benim evlenmem mümkün değil diyor. Lord Borros zaten hani bu cevabı alacağını bilerek soruyor bu soruyu ve Stormlands Lord'u senin annenin her başı sıkıştığında böyle bir ıslık çalıp çağırabileceğin bir köpeğin falan değil diyor. Git bunu annene de söyle falan diyor. Onu oradan gönderiyor Luke'u. Tabi tam göndermeden önce yine Aemond araya giriyor ve işleri biraz daha kızıştırıyor. Kılıcını çekiyor ve senin diyor bana diyor borcun var diyor Luke'a ve bunu ödemen lazım. Bunu ödemen hiçbir yere gidemezsin diyor ve göz bandını falan çıkartıyor. Gözünün yerine koyduğu elmas gibi bir şey var. Onu falan gösteriyor. Kendi gözünü oyarsan eğer diyor bak diyor bıçağın da yanındaymış diyor. Seni diyor öldürmeden göndermene izin veririm diyor. Yani karşılığını almak isterim diyor. Luke ise ben buraya elçi alarak geldim. Seninle savaşmayacağım diye cevaplıyor. Tam yine ikili birbirine girecek işler kızışacakken Lord Boros yine araya giriyor ve gerçekten de buraya elçi olarak geldi. Benim çatımın altında burada kan dökülmesine izin veremem. Bir elçiye benim çatımın altında bunu yapamazsın diyor. Orada Luke'u adamlarıyla beraber gönderttiriyor ejderhasıyla beraber. Tam ortalık sakinleşmişti. Luke ayrılmış, Aemond oradayken ikinci büyük olan olması lazım. En akıllısı diye geçen Meleys tam onu böyle damarına basacak ve onu seçmediğine de bozularak cümleler sarf ediyor. Ve Aemond'un orada kafa birden yanıyor. Gidiyor Boros'tan hemen izin alıyor. Ben ayrılmak istiyorum diyor. Boros zaten hani biraz daha böyle açıktan bir yönlendirme yapıyor. Evet diyor çatımın altında diyor ne yapacağını hani karışabilirim. Ama diyor çatımın dışındayken, yani burada değilken diyor bir prensin diyor ne yapacağını söylemek diyor bana düşmez diyor. Yani doğrudan hedef yönlendirme gibi yapıyor. Zaten Aemond'un niyeti de o. Aemond da Luke'a yetişmek için hemen peşinden çıkıyor. Bu arada Luke Arrax ile beraber havalanmış fakat aşırı fırtınalı bir hava var. Yani herhangi bir ejderhanın orta büyüklükte veya normal büyüklükte bir ejderhanın dahi uçması zor bir havada Arrax gibi biraz daha böyle küçük ve genç bir ejderhanın uçması çok zor. O yüzden havada kalmakta dahi zorlanıyor fakat gitmekten başka çaresi de yok. Mecburen gitmek zorunda ama çok uzaklaşamadığı için bu demir kıran koyu olması lazım. O koyunu orada bir yerde yakalıyor Aemond onu ve hani Vhagar'ın da büyüklüğü ve cüssesi sebebiyle hava durumunu pek taktığını söyleyemeyiz yani. Hatta bu hava durumundan etkilenmeyecek belki de tek ejderha. Arrax ve Vhagar kapışmasına bir savaş, kavga demek pek mümkün değil. Çünkü çift taraflı karşılıklı bir şey yok yani. Bu bildiğin katliam gibi bir şey. Vhagar Arrax'in 5 katı büyüklüğünde. Hava düzgün olsa belki bir ihtimal hadi Arrax o hız avantajı, genişliğini falan kullanıp kaçabilir diyeceğiz ama öyle bir durum da yok yani zaten zar zor uçuyor. Vhagar tabii ki tek hamlede Arrax'in işini bitiriyor ve suya düşüyor. Birkaç gün sonra başı kayalıklara falan vuruyor. Yani kesin olarak ölüyor. Luke'un cesedi ise hiç bulunmuyor. Onun hakkında çeşitli teoriler, ihtimaller var. Bir ihtimallerden birisi Vhagar havadayken Arrax sırtından böyle kapıp yuttuğuna dair bir şey söylüyor. Orada yediğine dair söylüyor. Diğerleri sağ çıktığını fakat hafızasını kaybettiğini, böyle sıradan bir balıkçı gibi kendini tanımadan hayatını öyle devam ettirdiğini söyleyenler var. Bu öldüğünü, cesedinin hiç bulunmadığını söyleyen bir şeyler var. Mantar var mesela. O en saçmasını o söylüyor belki. Cesedin kıyıya vurduğunu söylüyor da fakat hani Aemond'un bu cesedinden gözlerini oyup o kendisini gaza getiren Lord Boros'un kızı Maris'e götürdüğünü söylüyor. Benim tahminim ise, onu söyleyeyim direkt size fazla uzatmadan. Ben dizide doğrudan düşüşle beraber denize düşüp öleceğini, o kapışmalardan öleceğini ve cesedin hiç bulunmayacağını düşünüyorum. Bir ihtimal bize, yani seyirciye, izleyiciye hani öldüğünü gösterirler diye düşünüyorum ben hani o ölüm anını. Buradan aslında şimdi geçelim olaydan sonra tüm sonuçlar, yani en önemli kısma. Bu kırılma noktası demiştim buraya videonun başında. O bizi ejderhaların soyunun tükenmesine götüren en önemli kırılma noktalarından biri bu. Yani ben bu olayı bu şekilde görüyorum. Aemond'un yaptığı gerçekten çok büyük bir ahmaklık. Hatta Targaryen tarihinde tüm hanedan boyunca şöyle kırılma anlarını ve yapılan salaklıkları olumsuz anlamda bir listeye çıkarsak ben kesinlikle bunu en başa ilk üçe yazarım, yani o şekilde söyleyeyim. Çünkü tüm akışı değiştiriyor bu olay. Savaşın seyrini tamamen değiştiriyor. Diplomasi yöntemiyle çözüleceğine inanılan bir savaş var. Çözülür çözülmez ayrı ama bu zamana kadar bu şekilde inanılan bir savaş var ortada ve böyle müttefik toplama olsun, işte evlilik teklifleri, işte sen şununla evlen, burayı müttefik yanımıza çek, elçiler olsun, restler olsun, tehditler olsun. Yani tamamen sözlü olarak devam eden bir savaş var buraya kadar. Buradan sonra ise bu savaş yerini insanların böyle en vahşi yönlerini ortaya çıkaracakları, o ateşin, kanın, zehrin, kılıçların konuşacağı bir savaşa bırakıyor yerini ve bu yol bizi ejderhaların soyunun tükenmesine kadar götürüyor. O yüzden ben hep bu kısmı bir kırılma noktası olarak görmüşümdür, yani o şekilde söyleyeyim. Aemond'un o fevri ve ani hareketi, aynı zamanda o ahmak kısmı, yani karakterindeki o biraz zaten bunu da çok vurguladılar dizi üzerinde, Otto üzerinden falan. Sürekli olarak aslında Daemon muhabbetinden beraber özellikle Daemon'un gençliğin dönemlerine falan çok benzetiyoruz o tavırları falan. Bence gerçekten de böyle bir yakınlık, birbiriyle çok benzer bir akışları var, yani benzer bir karakter örtüşmeleri var. Fakat çok temel bir nokta var. Daemon çok daha akıllı. Bir noktada Aemond'a göre sınırlarını çok daha iyi çizmesini bilen bir karakter. Özellikle hayatın ilerleyen dönemlerinde Laena ile evliliği sonrasında bunu çok iyi bir şekilde öğreniyor ve nerede nasıl davranması gerektiğini konusunda gerçekten önemli bir seviyeye çıkıyor ve karakteri çok iyi bir şekilde olgunlaşıyor. Dizide bunu da aslında güzel gösterdiler. Biraz geç gösterdiler ama güzel gösterdiler. Aemond'da ise o neden sonuç bağlantıları falan bunlar hiç yok. Yani şurada buraya gerçekten elçi olarak gelmiş ve Targaryen kanına sahip birini öldürmesini açıklamak mümkün değil. Siyahlardan zaten bunun karşılığı olarak çok ağır bir misilleme gelecek. Yani o da hiç hoşlanmadığım olaylardan biridir. Aemond'un lakabı da burada tek gözden akraba katiline dönüşüyor. Şu ana kadar evet kale içerisinde öldürülenler var fakat bunlar hiç dışarı çıkmamış, yayılmamış yani. Hani kimse bilmiyor bunları. O yüzden kraliyet soyundan birinin Yani bir prensin burada öldürülmesi, yani bu eylem bu savaşın o yoğun kısmının ve kan ve ateş dediğimiz kitabın adına da vurgu yaptığımız kısmının başlangıcı, o ejderhalar dansı dediğimiz bizi çok ağır bir Targaryen iç savaşına götüren kısmın en önemli kırılma noktası burası. Ben bu şekilde görüyorum burayı ve bunun biraz da Yeşiller kısmındaki karşılığına da bakalım. Orası da çünkü önemli. Alicent mesela bunu ilk duyduğunda kireç gibi oluyor. Olduğu yerde çöküyor, ağlıyor falan. Çünkü işlerin nereye, hangi boyuta gideceğinin ilk defa farkına vardığı nokta burası Kraliçe Alicent'ın. Tabii bu eylemde aslında doğrudan kendi sorumluluğu da var. Çünkü yıllar boyunca o Strong muhabbetleri üzerinden çocuklarını bu kadar alttan alttan dolduran ve o patlamaya hazır tam o noktaya getiren doğrudan kendisi ki bu patlama o noktadan sonra geliyor, yani bu kadar birikimden sonra geliyor. Otto da çok sinirleniyor. Tek gözün çıktı, tek göz diğer gözün çalışıyor, nasıl bu kadar kör olabilirsin falan diyor. Aegon ise tam tersi karşılıyor mesela, çok keyifli olarak karşılıyor kardeşini. Gerçek ejderha kanı geldi falan, çok iyi başlangıç yaptık falan, o şekilde söylüyor direkt Aemond'a. Yani genel olarak da böyle bir atmosfer var ve dizinin ve karakterlerin tüm değişim, kırılma noktası bu olaydan sonra olacak aslında. Yani o yüzden bu olayı ben çok önemli görüyorum ve bu olayı sezon finalinde görebileceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü arada çok konu kalmadı. Yeşil Konsey'i göreceğiz. Bir diğer bölümde Siyah Konsey'i göreceğiz ve müttefik arayışları başlayacak. Onun sonunda belki bölümün sonuna doğru bir 8-10 dakikalık bölümde belki bu kısmı görebiliriz. O yüzden bu videoyu erken almak istedim. Fragman videosunu da yarın sabah aldım. Diğer bahsettiğim videoyu da muhtemelen yarın akşama yayında olur. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadardı benim. Şimdilik bu kadar. Eğer hani son bölümde işlenirse bunun üzerinden tekrar detaylı olarak konuşuruz zaten. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.